Hediyelerimiz Spiderman ve yumurta. Ve bunları kazanmak için ne yapıyoruz? Üfleyerek topları bardağa atıyorsunuz. Örümcek adam başla.
Tamam.
2'de 2. 3'te 3. 4'te 4.
Oo.
5'te 5. 6'da 6. Ne kazandın?
Spider.
Başla Deadpool. Üfle bakalım. 1'de 1. 2'de 2. 3'te 3. 4'te 4. 5'te 5. 6'da 6. Tebrikler, sen de yumurta kazandın.
Yes, yumurta kazandım.
Çok güzel.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hangisi kırmızı?
Bu.
Bilemedim. Al sana, al sana, al sana. <laughs> Hangisi kırmızı?
Bu.
Bilemedin.
Ay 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 ay.
Hangisi mavi?
Bu.
Hayır.
Hiç sormadan soracağım, soracağım, vuracağım.
Hangisi sarı?
Üstüme kusma da.
Sesi kısıldı.
Üstüme kusma da Yusuf. Hangi? Üstüme kusacağım.
Hangisi sarı?
Bu.
Evet. Aa, bilemedin. Al sana, al sana.
Ay.
Hangisi mavi?
Hangisi? Şu. <laughs> Allah Allah, nasıl cevap vereceğim ben ona?
5 tane topu ağzıyla getirip bunun içine koyan kazanır.
Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3, başla.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so
Nan Deadpool.
Yes, ben kazandım.